Kâle Allahu Teala fi kitabil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel mu'minune ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum vettekullah leallekum turhamun. Sadakallahul azim ve bellagana rasulun nebiyyül kerim. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya, ehli beytine, ashabına ve son saate kadar Allah Resulü'nün örnekliğinde yaşayacak olan bütün Müslümanlara selam olsun. Bugün 25 Temmuz 2025 miladi, 30 Muharrem 1447 Hicri Cuma. Cumamız, günümüz, geleceğimiz mübarek olsun inşallah. Değerli dostlar, okuduğum ayet-i kerime Hucurat Suresi 10. ayet-i kerimeydi. Ayetin mealine, ne söylemek istediğine birazdan değineceğim. Bugünkü hutbemin mevzuu asabiyet ve İslam. Önce bir asabiyeti tanımlayalım. Ne demekmiş asabiyet? Grup dayanışması, birlik şuuru, ortak bilinç ya da kabilecilik ruhu ya da bunun çok ötesinde tek kişinin tekliğini devam ettirmesi için iç duygularının ona söylettiği, uygulattığı asabiyet. Bunun tarihte örnekleri var, birazdan vereceğim. Farklı dini, etnik, siyasi ve ideolojik asabiyetler toplumun düzenini bozar, anarşiye sürükler. Asabiyet adaletsizliğe yol açar, ayrımcılığa zemin hazırlar, kendi grubunun çıkarlarını önde tutmak için diğerlerini, diğer grupları görmezden gelir. Bu da toplumda fitneye neden olur. Aşırı asabiyet toplumun ilerlemesine, birlik ve beraberliğine, dayanışmasına engel olur. Asabiyeti üç temel grupta toplamaya çalıştım dostlar. Kişisel asabiyet, siyasal asabiyet ve bir de dini asabiyet. O dini asabiyetin altında mezhep ve grup asabiyetleri vardır. Aslında asabi kelimesini bilirsiniz. Yani bir insanın normal yollardan ulaşamadığını elde etmek için göstermiş olduğu gayrimeşru bir tepki, asabilik, hırs. Bu kişide olur. Toplumsal siyaside olur. Dinde olur, mezheplerde olur, gruplarda olur.
Kişisel asabiyet tek olma, tek yönetme, tek başına kontrol altına alma uğruna yapılan zulümler ve işlenen cinayetler tarihin tozlu sayfalarında maalesef mevcut. Mesela Çin Seddi'ni ilk defa yapımına başlayan insan, biliyorsunuz yanılmıyorsam 600 küsur yıl sürmüş Çin Seddi'nin efendim yapılması. Ama ilk yapmaya başlayan insanın Xia Yuang diye o insanın çeşitli nedenlerle güya işini yapmadı diye en az 6000 kişiyi yaptırdığı surlardan aşağıya atmış, ölümüne sebep olmuş insan. 1400'lü yıllarda Kazıklı Voyvoda olarak tanınan 3. Wild, tek olma asabiyeti uğruna önüne geldiği mazlumu, gücü yettiği ya da bir şekilde efendim şu ya da bu vesilelerle elde ettiği, çalıştırdığı insanları bir zaman sonra tabiri caizse bıktım sizden deyip hepsini kazığa çakmış Kazıklı Voyvoda kişisel asabiyeti yüzünden. Mesela 1500'lü yıllarda Rus çarı var, Korkunç İvan. Adam 13 yaşındayken otoritesini kabul ettirmeye başlamış ve zulümlere başlamış, on binlerce insanın ölümüne sebep olmuş. 1500'lü yıllarda Macar Kraliçesi Elizabeth, diğer namı adıyla Kanlı Kontes, kadının asabiyeti genç kızların kanını içmek ve güzelliğini devam ettirmek efendim niyetiyle küvet yaptırmış, genç kızları öldürtüyor, bir kısım kanını içiyor, diğer kanlarını küvete doldurup banyo yapıyor. Asabiyeti görüyor musunuz? Yani siyasi asabiyet var. Zaman zaman bizden birilerinin de kendisiyle övündüğü, işte biz Cengiz Han'ın torunlarıyız. Böyle bir övünme olmasın dostlar. 21 yıllık saltanatı döneminde o günkü dünya nüfusunun %20'sini yok etmiş. %20'si. Yani bugünkü rakamlarla dünyada 8 milyar insan varsa 800 milyon insanın ölümüne vesile olmuş hırsı ve asabiyeti yüzünden. Hikayesi uzun, onu daha fazla anlatmayayım. Mesela Hulagu Han'ın Bağdat'ta 20-25 günlük işgalinde Bağdat'ın altını üstüne çevirmiş, o kadar kısa bir sürede 2 milyon 300 bin insanı öldürmüş. Asabiyet. Amerikalıların, efendim, Amerikalı beyazların Kızılderililere yaptığını biliyorsunuz.
Batılıların Amerika'ya gidişinden 1900'lü yıllara kadar öldürülen yerli sayısı 11 milyondur. Beyaz asabiyeti. Dini asabiyet, işte bugün İsrail'in yaptığı zulüm Siyonist asabiyetin neticesidir. 1946'dan bugüne kadar yaptığı zulmün haddi hesabı yok. Binlerce, yüz binlerce insanı öldürdü. Yerinden yuvasından etti ve maalesef kimse de dokunamıyor maalesef. Mesela mezhep ve grup asabiyeti var. Kanlı Mary adında bir kadın 1500 yıllarda efendim İngiltere'de hüküm sürmüş. Kadın Protestanlığın hakim olduğu İngiltere'de Katoliğin üstünlüğünü tekrar kazanmak için yüz binlerce Protestanı katlettirmiştir. Mesela 16. yüzyılda 30 yıl savaşları var. Katoliklerle Protestanlar arasında yapılan mezhep asabiyetinin sonucu mezhep savaşları. Şimdi biraz önceki ayeti yine biraz daha erteleyeceğim. Peki asabiyet Batılılarda oldu, efendim işte Doğu'da oldu, Müslümanlarda olmadı mı? Ve yukarıda okuduğum ayet, Hucurat Suresi 10. ayet, Kur'an'da Müslümanları ikaz etmesine rağmen, uyarmasına rağmen Sıffin Savaşı, Cemel vakası bir asabiyet sonucudur. Kerbela bir asabiyettir. Bence Kerbela ve Sıffin Ümeyye oğullarının asabiyetinin Haşim oğullarına bir öç intikam olarak dönmesidir. Evet, maalesef öyle. Ve rakamlara göre 80 bin kişi Siffin'de ölüyor dostlar. 80 bin Müslüman öldürülüyor. Her iki taraf Müslüman. Mesela Haccac bin Zalim, aslında Haccac bin Yusuf'tur. Biliyorsun Kur'an'ın hareketlenmesinde öncü olan insan. Efendim, iyi bir de bir hafız ama Emevi komutanıdır. İkinci Muaviye'nin ölümünden sonra, İkinci Muaviye'yi çok kısaca bir değineyim. Belki bilenleriniz vardır ama hatırlayamayan dostlarımız da olur. Eğer anlatmışsak tekrarı olsun. Yezid'in oğlunun adı Muaviye'dir. Babasının adını koyuyor İkinci Muaviye. 17 ya da 18 yaşlarında Yezid öldükten sonra efendim onu halife seçiyorlar. Toplanıyorlar işte ahali. İkinci Muaviye ahaliyi topluyor. Kürsüye çıkıyor.
Diyor ki, ey insanlar, ey Şamlılar, siz dedem Muaviye'yi yoldan çıkardınız, Ali'ye karşı savaştı, binlerce insan ölümüne siz sebep oldunuz. Çok iyi biliyorum ki şu anda dedem Muaviye çok kötü bir yerdedir. Sonra diyor siz babam Yezid'i desteklediniz. Onun zulmüne ortak oldunuz. O da peygamber torunu katletti. Büyük bir vahşete sebep oldu. Çok iyi biliyorum babam Yezid de çok kötü bir yerdedir. Antiparantez açayım, bizim ehl-i sünnete göre Hazreti Yezid, Hazreti Muaviye değil mi? Torunu öyle söylüyor ikinci Muaviye. Ve İslam tarihinin ilk faili meçhul cinayeti işleniyor. İkinci Muaviye o konuşmasını yaptıktan 2 gün sonra yatağında ölü bulunuyor. O öldükten sonra Abdullah bin Zübeyir Mekke'de halifeliğini ilan ediyor. Bir boşluk olduğu için. Ama Emeviler rahat durmuyorlar. Bu zalim Haccac'ı, Haccac bin Yusuf'u, Hafız Haccac'ı bir orduyla birlikte Mekke'ye gönderiyorlar. Evet. 70 günlük bir muhasarada Mekke'nin altı üstüne geliyor. Abdullah bin Zübeyir annesine haber gönderiyor Esma'ya, Hazreti Ebubekir'in kızına. Ne yapayım diyor, etrafımı sardılar. Kabe diyor, gir, Kabe'nin dokunulmazlığı var. Ama Haccac Kabe'yi dinler, mancınıkla Kabe'de yıktı. Abdullah bin Zübeyir'i çıkardı, paramparça etti. Maalesef. Bizimkiler yaşıyor. Yapmışlar yani bunu. Ama ayet ne diyor? Müminler kardeştir. O halde kardeşlerinizin arasını bulun. Islah edin. Allah'tan sakının. Mesela Rum suresi 22. ayet, gökleri ve yeri yaratması, dillerinizin ve renklerinizin farklı olması Allah'ın ayetlerinden, varlığının, birliğinin, kudretin delillerindendir. Şüphesiz ki bunda gerçeği bilenler için dersler vardır. Yani dinimize, inancımıza, Kur'an'ımıza göre renk, dil farkı Allah'ın ayetidir. Bir kimse renginden ve dilinden dolayı kınanamaz. Kınanırsa Allah'ın ayetini kınamış olur. İslam bunu söylüyor. Sahabe de olsak insanız ya. Bir gün Medine'de mescitte toplanmışlar efendim sahabe-i kiram.
Mescidin bir direğine Selman oturmuş, yaslanmış. Biliyorsunuz Selman-ı Farisi İranlıdır, Farslı. Efendim bir şekilde Hicaz bölgesinde efendim bir elçinin, bir peygamberin çıktığını duymuş, gerçeği arayan bir insan. Önce Hristiyan oluyor, ateşperestti. Sonradan bir şekilde geliyor Medine'ye. Aslında işte yolda başına işler geliyor, köle olarak satılıyor. Bir şekilde Medine'ye geliyor. Artık peygamberin sahabesi, peygamberin vefatından sonra Hazreti Ömer'in hilafeti döneminde. Sahabe-i kiram diyorlar ki gelin bir geçmişimizi bir sayalım bakalım efendim kim kimin oğludur falan, kabilemizi. Herkes kendi kabilesiyle aslında övünmek istiyor ya. Kabile asabiyeti hala geçmiş değil. Mesela birisi diyor ki ene min Temim diyor. Ben Temim oğullarınım. Fulan oğlu fulanım diyor. Öbürü işte ene min Evs diyor. Ben Evs'tenim. Ene min Hazreç, ben Hazreç'tenim. Ene min Haşim, ben Haşimiyim. Selman'ın kimsesi yok ya. Biri soruyor diyor Selman sen kimin oğlusun? Ene Selman İbnül İslam diyor. Ben İslam'ın oğlu Selman'ım. Ben İslam'ın oğluyum. Daha önce ateşperestim. Sonra Hristiyan oldum. Sonra köle olarak satıldım. Allah'ın elçisi beni fakirlikten kurtardı. Hidayetime vesile oldu. Ben onun sayesinde izzet ve şeref buldum. Ben İslam'ın oğlu Selman'ım. O anda Hazreti Ömer içeri giriyor. Aslında bir kenarda durmuş olayı efendim gözetliyor. Sonra içeri giriyor. Benim kim olduğumu sormayacak mısınız diyor oradaki efendim sahabe. Evet. Aslında herkes Ömer'i biliyor. Ömer bin Hattab'tır. Ama o ne diyor? Ene Ömer ibn İslam, Ehu Selman ibn İslam. İslam'ın oğlu Selman'ın kardeşi, İslam'ın oğlu Ömer'im ben de. Biz İslam'la şeref bulduk. İslam olmadan önce puta tapardım ben. Biz İslam'la şeref bulduk. İslam'la izzet bulduk. Dolayısıyla hiç kimse kendi kavmiyle, ceddiyle övünmez, övünmemeli, övünmemelidir. Dolayısıyla hani Allah Resulüne sen sevdiğini hidayete erdiremezsin diyor ya ayet-i kerime. Efendim ben seyyidim, ben şerifim, geçin onları. Geçin onları. Allah Kur'an'da hepsinin örneğini veriyor. Değil mi? İbrahim Aleyhisselam'ın babasını örnek veriyor. Nuh Aleyhisselam'ın oğlunu örnek veriyor. Lut Aleyhisselam'ın karısını ve oğlunu örnek veriyor. Efendim, yani soy, sop, dil, renk, ırk bir üstünlük değildir. Üstünlük ancak takvadadır. Onun için gerçek Müslüman Asabi olamaz kişi olarak. Dinini asabiyete teslim edemez. Kendi grubunu, kendi mezhebini, kendi meşrebini asabiyetin gölgesinde yok edemez. 73 fırka söylemi bir asabiyet söylemidir. Onlardan bir tanesi fırkay naciyedir, yani kurtuluş fırkasıdır demek, o da bir asabiyettir. Ne biliyorsunuz yani peygamber buyurdu ki, haşa bir de iftira ediyorlar. Ümmetim 73 fırkaya bölünecek. 72'si ila cehenneme zümere, 72'si cehenneme girecek. Bir tanesi efendim kurtuluş erecek. O kimmiş? Ehl-i sünnet vel cemaat. Bakın Kur'an'da ehl-i sünnet vel cemaat diye bir tabir var mı? Sizin dininizi İslam olarak seçtim, adınızı da Müslüman koydum diyor Rabbimiz. Onun için İslam'da asabiyetin yeri yoktur. Müslüman insan duygularıyla değil, aklıyla, akleden kalbiyle hareket eder. Arkadaşıyla, kardeşiyle, dostuyla barışık bir halde yaşar ve asabiyetin verdiği, neticelendirdiği o kötülüklerden hem kendisini, hem ailesini, hem cemiyetini muhafaza etmeye çalışır. Rabbim bizi asabiyet belasından muhafaza buyursun.